on iki liraya gittim aldım. Şöyle, şimdi sıra bunu açmada. Bismillahirrahmanirrahim. Testin incelemesini de yapacağız.
Yakarca. Otur bize otur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Melek gelmedi mi artık?
Arkadaşlar kabloyu açtık.
Boşta yarın cumartesi pazar var.
Kabloyu çıkardık.
Öbür gün geldiğim değil.
Ha. Evet.
Arkadaşlar açıyoruz.
Pazar gelip gidiyor diyorsunuz yok yani.
İşte iki gün boş oluruz geliyor.
Yetiyor mu kablo öyle?
Arkadaşlar şarj kablomuzu açtık.
Kalk. Ay başım ağrıyor.
Uzunluğu da aynı bu, bu kadar arkadaşlar.
Güzel affetsin. Aa, ince ince ağrıyor tabii.
Uzan başını oraya uzan.
Arkadaşlar dilerseniz kablomuzu inceledik.
Yatamıyorum işte, gitmeye niyet yok.
Şimdi sırada test aşamasındayız. Videoyu burada durduruyorum. Arkadaşlar şimdi bu poşeti açtık. Bu poşet kenarda dursun. Arkadaşlar şimdi geldik en heyecanlı ana.
Aldığın başına göre ayar yapmışsın. Evet. İyice Allah bildiğin Allah vermeyi nasip etsin.
Arkadaşlar normalde burada
Amin.
Kolay değil yani, elini ayrı şey yapmak, ilgilenip çalışmak.
arkadaşlar bu videonun adı şarj kablosu incelemesi. Arkadaşlar şarj kablomuzu taktık.
Araba alınacak.
Aslında araba kapının önünde ihtiyaç.
Arkadaşlar bu benim iPhone altı S.
Kapıdan sağlıkta ihtiyaç.
İhtiyaç da.
Zaten bunun kutu açılımını biliyorsunuzdur.
Ama alırken dediğin gibi bakarsak arabanın maddiyatı, alırken alım parası vermesi, bir de benzini çok fazla.
Şöyle arkadaşlar.
Şimdi araba aldın mı?
Şarj şöyle göstereyim. Arkadaşlar şurası şarj girişi.
Paranı alacaksın.
Evet.
Bir bakalım test
Açık iyisini alacaksın.
Evet.
oluyor mu? Şarj oluyor mu? Bunu bakacağız.
Bunun masrafı çok.
E çağırdın böyle gari. Ne diyeceksin bize? Biz alma desek.
Açık açık.
Şimdi evet.
Açık açık edersen hemen.
Arkadaşlar bir saniye.
Şimdi biz öyle şimdi bu Eylül sünnet, biz sünnet edemiyoruz. Sünnetten sonra ortalık taksi alamıyoruz. O alırsak biz böyle Renault taksilerden alamıyoruz. Bu kadar.
Arkadaşlar en heyecanlı an gerçekleşti. A yüz bir'den almış olduğumuz kablo çalışmış, çalıştı, çalışmış durumda. Arkadaşlar Powerbank'le testini yaptım. Arkadaşlar hatta şu an şarj ediyor.
O,
Arkadaşlar çıkaralım bunu.
o, o.
Arkadaşlar bu sadece test amaçlıydı. Ben bunu videodan sonra kullanacağım. Arkadaşlar iyi seyirler, hoşça kalın.